Açlık grevi neden yapılır meselesi çok kafa kurcalayıcı. Bunun üzerinde düşünmeliyiz. Yani bir basın açıklaması yapılır, bir miting yapılır, bir yürüyüş yapılır. Bunların hepsi eylemler. Siyasal muhalefet bunların hepsini yapabilir. Fakat açlık grevi daha özel bir iş gibi duruyor. Nasıl bir iş? İnsanlar yemek yemiyorlar ve bunun neye faydası oluyor? Herkesin aklında sorudur. İyi, bunlar aç kaldı ama bunun neye faydası var? Yani acaba Milli Eğitim Bakanı ile YÖK Başkanı üzülmüş müdür bunlar aç diye? Geceleri uyumuyor mudur? Niye bunlar aç kalıyorlar? Ben açlık grevlerinin neden değerli ve önemli olduğuna ilişkin kendi fikrimi size üç başlıkta paylaşmak istiyorum. Birincisi şu, çok kadim bir eylem bu. Çok kadim. Belki birkaç bin yıl öncesinden temelleri var. Ama en azından 1000 yıl öncesi Hindistan'ından bildiğimiz çok köklü bir temeli var. O da şu. Özellikle Hindistan'ın güneyinde bir kişiye iyi niyetle borç vermiş olan, bir kişiye güvenmiş olan bir alacaklı, borçlusu eğer borcunu ödemezse gidip onun evinin önüne bir sandalye koyup açlık grevine başlıyordu. Ve de diyordu ki bana borcun var, onu öde. Bir süre sonra insanlar sen burada niye oturuyorsun diye sorduğunda evi gösteriyordu. Bana borcu var, ödemiyor, onun için oturuyorum diye. En küçük bir kötü söz söylemiyordu borçlusuna ya da hiç kolundan tutmuyordu. Sadece diyordu ki burada oturacağım ve yemek yemeyeceğim. Senin paran var ama bana borcunu ödemiyorsun. Günler devam edip sağlığı tehlikeye girdiği zaman artık borçlunun ailesi, mahallelisi, utananlar, ortak bir ahlaka sahip olanlar, ortak bir kültüre sahip olanlar diyordu ki bu adamın parasını gerekirse biz aramızda para toplayıp verelim. Çok utanıyoruz, rezil olduk. Bu adama bir şey olursa nasıl kaldıracağız bu utancı? Onlar da borçluyu zorluyorlardı ve borçlu borcunu ödüyordu. Açlık grevlerinin bilinen ilk etkili sosyal kullanımı budur. Ondan sonra her türden muhalif, ellerinden muhalefet etme imkanları alındığında hapishanelerde, kapatıldıkları yerlerde, toplama kamplarında kendilerine verilen yemeği reddettikleri eylemler yaptılar. Hepsine açlık grevi denebilir. Süreli açlık grevleri, süresiz açlık grevleri, dikkat çekmek amacıyla yapılan açlık grevleri, dönüşümlü açlık grevleri ve nihayet Türkiye'nin çok tanıdığı ölüm oruçları. Amacına odaklanmış, ölümü göze almış, çok daha nitelik olarak farklı, güçlü eylemler. Açlık grevinin her türü, yani bir saatliğine destek için yapılandan ancak ölümüyle amacına uygun dikkat çekeceğini düşünen ölüm orucu ilanlarına kadar çok geniş bir uygulama alanı vardır.
Açlık grevlerinin etkili olması için ortak bir ahlaka sahip olmamız gerekiyor. Bu ülkede çürütülmüş olan budur. Bir insanın aç olmasına tepki vermek için dinden kaynaklanan, ahlaktan kaynaklanan, kültürden kaynaklanan bir akideniz, bir erdeminiz olması gerekir. Komşunuz açken kendiniz tok yatmayın diyen bir peygamberi olan bir dinin %85 mensubu olan bir ülkedeyiz. Komşunuz açsa siz tok yatmayın, gidin onun halini hatırını sorun diyen İslam dininin, peygamberinin dininin hüküm sürdüğü bir ülkedeyiz. 30 gündür aç bu insanlar. Yoldan geçerken merak etmiyorsunuz. Niye açsın demiyorsunuz. Komşularımız merak etmiyor. Değil mi? Tabii tenzih ediyorum. O kadar çok merak eden var ki onları. O kadar çok insan geliyor ki siz buradasınız. O kadar çok insan hallerini hatırlarını soruyor ki. Erdem kaybolmuş diyemeyiz. Erdem ayakta. Erdem burada sizinle ayakta. Buradan gelip geçerken bu çiçekleri bırakanlar sayesinde ayakta. Hallerini hatırlarını soranlar sayesinde ayakta. Bir insanın ben aç kalıyorum çünkü adaletsizliğe uğradım. Ben aç kalıyorum çünkü bana haksızlık yapıldı. Ben aç kalıyorum çünkü benim hakkım olan şeyi bana vermiyorlar deyip açlık grevine başlamasından sonra artık isterseniz dininiz, isterseniz ahlakınız, isterseniz kültürünüz, isterseniz aile terbiyenizin şuna izin vermemesi lazım. Yürüyüp geçmeye. Dönüp sormalısınız. Ne yaptılar sana? Kim? Hakkın neydi? İşte böyle bir ortak ahlaka güveniyor açlık grevi. Kendilerini aç bırakarak Milli Eğitim Bakanı'nı etkileyemeyeceklerinin farkındalar. Kendilerini aç bırakarak YÖK Başkanı'nı etkileyemeyeceklerinin farkındalar. Kendilerini aç bırakarak Başbakanı, Cumhurbaşkanı'nı etkileyemeyeceklerinin farkındalar. Kendilerini aç bırakarak kendileriyle ortak ahlaka, ortak erdeme, ortak irfana, ortak terbiyeye sahip olan insanları etkilemeye çalışıyorlar. Bana bakın. Sizin de elinizden bu haklar alınabilir demeye çalışıyorlar. Bu çok kıymetli. O yüzden açlık grevi eyleminin hitap ettiği, açlık grevi eyleminin seslendiği şeyin biz olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Açlık grevi onların haklarını ellerinden alan, onlara adaletsiz davranmış olan, işlerini ellerinden alan, ekmeklerini ellerinden alan, eğitimlerinin gereği olan işi yapmalarına izin vermeyen kamu görevlilerine karşı yapılmıyor. Açlık grevleri bizim için yapılıyor. Hepimiz görelim, hepimiz onların ciddiyetini, isteğini, adalet isteğini anlayalım diye.
Haksızlığa uğradığı için açlık grevi yapabilen bir insan adalet inancını kaybetmemiş demektir. Adaletin yerini bulabileceğine dair inanç bizi ayakta tutan şeydir. Eğer adalet yerini bulmaz, geldi geçti, bu dünyada yapılan kötülüklerin hesabı bu dünyada sorulamaz. Mahkemeler karar vermez, savcılar dava açmaz. Yapılan kötülük yanlarına kar kalacak diye düşünüyorsanız adalete olan inancınızı kaybetmişsiniz demektir. Adalete olan inancını kaybetmiş insanlar mutsuz olur. Adalete karşı inancını kaybetmiş toplumlar yaşayamaz. Çürürler, içlerine doğru çökerek ortadan kalkarlar. Adalete inanmayan bir toplum 10 yıl yaşayabilir. Bilemediniz 20 yıl yaşasın. Ama içe doğru çöküp ortadan kalkması kaçınılmazdır. Onlar aç kalarak bizim adalete olan inancımızı, kendilerinin adalete olan inancını temsil ediyorlar. Bize de bunu söylüyorlar. Adil bir dünyaya, haklarımızı elimizden gasp ettiğini geri alabileceğimize dair inancımızı kaybetmediğimizi göstermek için açlar. Bir insan ne kadar aç kalabilir? Ne kadar aç kalmalıdır? Bunu bilmiyoruz. Bunun bir ölçüsü yok. 100 gün, 200 gün aç kalan insanlar yaşadılar ve sağlıklılar. 50 gün aç kalan insanlar düşüp bu yaşamdan ayrıldılar. Hatıraları hepimizin aklımızda. Henüz daha 30 gün iyiler maşallah değil. Değil. Bütün vücut dinamikleri, bütün fizyolojileri değişti. Vücutları da direniyor. Vücutları da adalet istiyor. Ve gayret ediyorlar. Güler yüzlerini kaybetmediler, ayaktalar, performanslarını kaybetmediler. Ne kadar isterlerse o kadar aç kalacaklar. Kendileri için değil, sizin için aç kalıyorlar. Size bir şey söylemek için, size bir şey hatırlatmak için. Ne zaman ne yapacağız adalet için diye. İşlerinden atılan 95 bin tane insan. Nerede bu insanlar? Neredeler? Niye dilekçe vermiyorlar? Niye yürümüyorlar? Niye dernek kurmuyorlar? Niye açlık grevi yapmıyorlar? Merak edilmesi gereken şey budur. Bu insanlar niye açlık grevi yapıyorlar diye merak etmeye gerek yok. Niye yaptıkları belli. Diğerleri niye yapmıyor? Bu soru çok ilginç. Bu kadar sendika, bu kadar konfederasyon, bu kadar siyasi parti, bu kadar dernek, 100 bin insan aileleriyle birlikte aç bırakıldılar. Birkaç yüz bin kişiden söz ediyoruz. Nerede bu insanlar?
Bu eylem bana sorarsanız bütün adaletsizliğe uğrayanları çağırıyor. Haksızlığa uğrayanları, elinden ekmeği, işi, adil bir biçimde yaşama, onurlu bir biçimde yaşama hakkı alınmaya çalışılan insanları çağırıyor. Bu eylemin kıymeti burada. Bana sorarsanız birinci ayı biterken yapabileceklerinin en iyisini yaptılar. Bana sorarsanız bugün burada eyleme son versinler. Onların işlerine geri dönme karşılığında açlık grevi yaptığını düşünenler çok yanılıyor. Öyle bir şey yok. Bize işimizi verin, biz de yemek yiyelim demiyorlar. Onlar diyorlar ki bu adaletsizlikle yaşanamaz. Kafanızı buraya çevirmelisiniz. Bunun için açız. Bunun üzerinde düşünmelisiniz. Bunu birbirinizle konuşmalısınız. Bir araya gelmeliyiz. Bir şeyler yapmalıyız bu adaletsizliğe. Bunun için açlar. Bizi işe geri alın diye aç değiller. İşlerine alındılar diye eylemlerini bırakacak değiller. Ya da bunun için eylem yapmıyorlar. Bu bir adalet mücadelesi. Böyle düşünün lütfen. İnsanların hakları olanı almak için mücadele etmesine çok saygı duyuyoruz. İnsanda en çok saygı duyulması gereken şey budur. Bir insan hakkını alabilmek için mücadele ediyorsa o insandır. İnsanlığın saygınlığı, erdemi onda bir araya gelmiştir.
Lafın başı üstünde tutuluyor. Allah'ını seversen diyeyim, orucunuz olsun.
Açlık grevleri bütün türlerinde, bütün şekillerinde politiktir. Bir politik gerçeği göstermek için, üzerinde konuşulması için, üzerinde örgütlenilmesi için, adalet ve hak için mücadele yapılması amacıyla yapılırlar. Onlar adalete olan inançlarını kaybetmedikleri için, onlar mücadele isteklerini kaybetmedikleri için hiçbirimizin onlara başlayın, bırakın, iyi misiniz, kötü müsünüz deme lüksü yok. Ne zaman yeterince bize konuşturabildiklerine, ne zaman adalet duygusunu hepimizle paylaşabildiklerine inanıyorlarsa o zaman eylemlerini istedikleri şekle dönüştürecekler, istedikleri şekilde yapacaklar. Bizim görevimiz onlar her ne karar verirse versin, açlık grevlerinin Türkiye tarihindeki politik gücünü düşürmemek, bu değeri kaybetmemek. Aç insanlar, aç muhalifler, aç devrimciler, aç yoksullar, aç mücadele edenler varken kafamızı öbür tarafa çevirmemek bize düşen.
Bundan daha büyük utanç olmaz. İnsanlar hakları için açken, insanlar bize hakkımızı geri verin, bunu duyun, konuşun ve adalet yerini bulsun diye açken kafasını çeviren o gerçekten yavaş yavaş insanlığını kaybetmeye başlar. Kaybetmeye başlar. Buna izin vermeyelim. Onların bize açtığı kapıdan içeri girelim. Onlara minnettar olalım bize böyle bir kapı açtıkları için. Adaletsizlik üzerine düşünmek için bir fırsat verdikleri için. Hak mücadelesi üzerine düşünmek için bir fırsat verdikleri için. Kime fırsat? Bize. Sendika konfederasyonlarına, meslek odalarına, muhalefet partilerine bir kapı açtıkları için onlara şükran duymalıyız. Gelin, gelin mücadele edin. Işık burada dedikleri için. Ben açlık grevi eylemlerinde kendim de açlık grevi yaptım. Burada bulunan birçok insan defalarca açlık grevi yapmıştır. Açlık grevinin gerçekte karın açlığına karşı gelmediğini çok iyi biliriz hepimiz. Açlık grevcileri acıkmaz. Onlar yoğunlaşır, yaşam üzerine düşünürler, mücadele üzerine düşünürler. O yüzden böyle bir endişeye sahip değilim. Gerçek açlık onura olan açlıktır. Onurun yokluğudur. Gerçek açlık inancın yokluğudur. Gerçek açlık haysiyetin, mücadele isteğinin yokluğudur. Bu insanların sadece karın açlığı, aç değiller. Onurlarıyla, adalete duydukları inançla mücadele ediyorlar. Açlık grevleri hep politikti, bugün de politik. Politikadan kaçmak kadar anlamsız bir şey olabilir mi? Politika yapmak neden suç olsun? Hak mücadelesinin kendisi politik değil mi zaten? Ben birinci ayı bitirirken yaptığımız bu konuşmayı, bu akıl yürütmelerini ikinci bir ay devrinde yapmayalım istiyorum. Bunun bir tek yolu var. Genişleyeceğiz, büyüyeceğiz. Daha çok insan birbirine kenetlenecek. Daha çok insan bu sesi yükseltecek. Duyulacak adalet mücadelesi, isteği. Onlar işlerine geri dönsünler veya dönmesinler. Bütün bu eylemciler Türkiye'nin en nitelikli mesleki gücü, en nitelikli beyin gücü. Canlarının istediği yerde iş bulurlar. Nohut pilav satmalarına da gerek yok. Onlar ellerini değdikleri her işi en güzelini yaparlar zaten. Geçim mi bir tek dert? Hayır, her ikisi de geçinecek potansiyele sahipler. Her işi yaparak. Onlar başka bir şey için, adalet duygusu için mücadele ediyorlar. Hakkın elinden alınmasına karşı çıkmak için. Eğer bugün onların yanında olmaz, seslerini duyurmazsak, her ikisini de tanıyorsam ve iradeleri çok güçlü, gerçekten kendilerine zarar verme anına kadar vazgeçmeyebilirler. Ama onlara bir görev düşmüyor bu işte. Açlık grevini bırakmak gibi görev onlara düşmüyor. Bize düşüyor.
Ne yapabilirim açlık grevleri için? Acaba ne yapsam da açlık grevini bıraktırsam bunlara diye kendisine soran var mı? Ben her gece soruyorum yatmadan önce. Acaba ben ne yapsam açlık grevini bırakmaya ikna olurlar diye. Adalet Bakanı ne yapsa diye sormuyorum. Milli Eğitim Bakanı ne yapsa bırakırlar acaba diye sormuyorum. Başbakan ne yapsa bunlar bırakır açlık grevini diye sormuyorum. Ben ne yaparsam, çünkü biliyorum ki beni çağırıyorlar. Bana sesleniyorlar. Onurlu insanlara sesleniyorlar. Haysiyet sahibi insanlara, mücadele etmek isteyen insanlara. Eğer bizim onları duyduğumuzu anlarlarsa onlar da bizimle birlikte mücadele etmeye devam ederler. Eğer onları bizden karamsarlığa düşürürsek, mücadeleden karamsarlığa düşürürsek o zaman esas kötülüğü onlara yapmış oluruz. Bu sözlerimin muhatabı sizler değilsiniz. Sizler her akşam, her gündüz onları ziyaret edenler, geçerken durup dinleyenler, bu sözlerimin muhatabı sizler değilsiniz. Bu sözlerimin muhatabı bütün toplum. Bu sesi gittiği her yere ulaştırmalıyız. Her yere haberdar etmeliyiz ve insanların bu mücadelesinin ancak desteklenerek yükseleceğini kabul etmeliyiz, kabul ettirmeliyiz. Çok teşekkür ediyorum onlara bize böyle bir kapı açtıkları için. Çok teşekkür ediyorum size bugün beni dinlediğiniz için. Ve görüşmek üzere. Biz kazanacağız. Başka hiç çaresi yok. Biz haklıyız, biz kazanacağız. Sadece zamanlama sorunu.